Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle içerisinde boya ve katkı maddesi olmadan kıpkırmızı rengiyle harika ayva tatlıları yapacağız. Videomu sonuna kadar izlerseniz tüm püf noktalarıyla bu tatlının yapımını öğrenebilirsiniz. Pişirmesi en önemli nokta. Ayva tatlısı yapmak çok kolay ama en önemli kısmı pişirmesi. İçindeki şeker oranı da çok dengeli olacak. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen tarife geçiyorum. Bu tarifte ben 3 adet ayva kullandım. Siz ayva miktarını dilediğiniz oranda arttırabilirsiniz. Öncelikle kullanacağımız kadar ayvanın kabuklarını incecik soyalım. Bu arada ben kabuklarını kullanmayacağım. Böyle sap kısımlarından tam ortadan ikiye ayıracak şekilde ayvalarımı bölüyorum. İçindeki çekirdekleri de bir kenara ayırıyoruz. Kırmızı rengi verecek olan bu çekirdekler. Uygun bir tencereye ayvalarımı diziyorum. Bu ayırdığımız çekirdekleri de üzerine gelişigüzel serpiştireceğim. Sadece bu çekirdekleri kullanacağım renk vermesi için. Her bir ayvanın üzerine 2 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. İdeal oran budur. Tam 2 yemek kaşığı. Ayva çekirdeklerinin kalanını da şekerlerin üzerine gezdiriyorum. En son çeyrek çay bardağı su ilavesi yapıyorum. Ayva miktarınız artarsa, biz şu an 3 adet kullandık, siz diyelim fazla kullandınız, yine çeyrek çay bardağı su yeterli olacaktır. Ayva da sulanacak çünkü pişerken. Aygazın en küçük gözünde en düşük derecede pişirmeye bırakıyorum. Şimdi piştikçe tüm aşamalarını göreceksiniz. Renk değişimlerini göstereceğim size. Böyle ağır ağır yavaş yavaş pişecek. Bu 2 saatinizi bulabilir. İçerisinde boya ve katkı maddesi yok. Sadece ayva çekirdeklerinden kırmızı rengi almaya çalışacağız. Bakın şu an gördüğünüz gibi böyle yavaş yavaş ayva çekirdekleri renk vermeye başlıyor. Alt tarafı renklendi. Böyle bir kontrol edin. Alt üstü yapın. Üst tarafında renk alması için ben böyle ters yüz yapıyorum. Ve 5-10 dakikada böyle pişireceğim. Sert ve küçük ayva seçmeniz renginin daha kırmızı olmasında daha faydalı olacaktır. Şimdi hemen servis tabağına alıyorum ayvalarımı. Renginin kırmızılığı çok çok yeterli. İçerisinde boya ve katkı maddesi yok. Ekstra hiçbir şey koymuyoruz. Sadece ayvanın kendi çekirdeğinin verdiği renkle çok güzel bir ayva tatlısı yaptık. En doğalından en lezzetlisini yapmış olduk. Umarım videomu sonuna kadar izlersiniz ve beğenirsiniz. Abone olmayı, videoma yorum yapmayı ve sonuna kadar izlemeyi lütfen unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.